Bakayım. Çok güzel gelmediniz mi lan? Şu sıralama. Scatter'ların sırası çok güzel geldi. Alacağım. Hadi. Hadi koçum. Oğlum cidden çok kötü oldu şu anda ama bilmiyorum. Hadi lan. Aha. Aha. Bak şimdi. Çok güzel paralar kazanabiliriz oğlum. Çok güzel bak. Başı... Aa! Evet lan evet evet evet. Evet. Uy baba gördün mü? Gördün mü? Balımı gördü arkadaş. Yemin ediyorum biz bu işi yapıyoruz be. Hadi lan son iki spin daha kaldı. Ay babayım. Ulan çok güzel olmadı mı? Harbi diyorum biz bu işin ithalatını, ihracatını, yeri geliyor imalatını yapıyoruz ya. Baba paraya bakar mısın? Oy şeyde oha bir tane daha geldi. Oğlum üç tane arı vurdum. Arkadaşlar üç tane arı vurdum. üç. üç tane kraliçe arı vurdum oğlum tek şeyde bonusta. Bu bir rekor mudur? Harbi diyorum bu bir rekor mudur?